Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Çok Edremit'te olmandan.
Eğitim için gittiği Ukrayna'da savaşın tam ortasında kaldı. Nasıl kurtulacağını bilmezken yardımına Türkiye yetişti.
Annem sağ olsun her yere başvurdu, herkesle iltibata geçti. Bu haberler yayınlanmasa belki de şu an hala Ukrayna'da olabilirdim.
Anastasia Hutsalyuk, babası Türk, annesi Ukraynalı. O ailesiyle birlikte Balıkesir'de yaşıyordu. Ocak ayında Ukrayna'daki anneannesinin yanına gitti. Eğitimine orada devam edecekti ancak savaş tüm planlarını alt üst etti.
Beni alma süreçlerinde o kadar mutluydum ki, kendimi o kadar şanslı hissediyordum ki. Yani hislerimi nasıl anlatacağımı bile bilemiyorum.
Ailenin yardım çağrısı üzerine Dışişleri Bakanlığı devreye girdi. 30 saatlik yolculukla Romanya üzerinden Türkiye'ye geldi.
Oradan aradılar bizi, söylediler ki yarın sizin kızınızı gelip alacağız dediler. Evime kadar araç gönderdiler. Anneanneme erzak da getirdiler, yiyecek, gıda falan her şeyi getirdiler.
Anastasia ailesine kavuştuğu için mutluydu. Eğitimine Türkiye'de devam edecek. Hem o hem ailesi Cumhurbaşkanı ERDOĞAN'A teşekkür etti.
Evet.
Peki devletin, Türkiye'nin yardımını hissettiniz değil mi?
Evet, evet, çok şükür her zaman destek.